Ay, hocam hoş geldiniz. Gillette Milliyet Ödülleri'nin altmış sekizincisi düzenleniyor. Neler söylersiniz ödül töreni hakkında?
Vallahi aşağı yukarı son otuz otuz beşinde varız. Diğerlerinde de oylarımızı kullanıyorduk İstanbul dışındayken. Yani bu Türkiye'nin artık e, tek klasik olan e, yılın sporcusu ödül töreni düzenleyen e, bir marka. Dolayısıyla bu markanın içerisinde ödül almak, ödül vermek e, her iki tarafıyla da son derece gurur verici. Dolayısıyla e, hiçbir sezon kaçırmamaya çalıştım ve hiçbirini kaçırmadım.
Evet.
Yani İstanbul'da olayım, dışarıda olayım, hepsine katıldım. Buna da katılmak nasip oldu. İşte bu akşam e, başarıya layık görülen sporcularımızı, teknik adamlarımızı göreceğiz. Onlarla gurur duyacağız.
Kesinlikle. Ee, ben de her sene sizinle röportaj yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Bir seneye gene buradayız. Allah kısmet ederse inşallah.
İnşallah. Hocam bir de milli takımı sorayım size. Biraz üzüldük ama neler söylersiniz?
Ya benim milli takımla ilgili söyleyeceğim şeyler e, çok fazla bir e, değişkenlik yaratmaz. Şöyle ki, yani herkes, her takım, her futbolcu, her teknik adam en iyisini vermeye çalışıyor. Onlar da en iyisini vermeye çalışıyor. E, zorlu kurallarla e, karşılaştılar. Yani Portekiz ki herkesin aklında, hepimizin aklında e, geçersek İtalya vardı. Ama futbolun neler olduğunu e, herkes esasında bu turnuvada gördü. İleriye e, umut taşımak her zaman mümkün. E, burada genç arkadaşlarımız da var. Tecrübeli olanlar e, yavaş yavaş zaten e, ayrılıyorlar. Yıllardır böyle. Son olarak Burak ayrıldı. Yeniler inşallah e, yani gidenleri aratmazlar diyelim.
İnşallah. Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.